Arkadaşlar merhaba. Bugün yörelere göre oyun kuşu serimizin altıncı bölümüyle karşınızdayım. Bugün Urfa oyun kuşunu size tanıtacağım arkadaşlar. Ee, yine çok şaşıracağınız bir video olacak. Urfa oyun kuşunu bir de benden dinleyin bakalım ne kadar tanıyoruz, ne kadar biliyoruz. Öncelikle size Urfa oyun kuşunu anlatacağım. Daha sonra bu kuşun yaşadığı ciddi sorunlar var, onlardan bahsedeceğim. Daha sonra da hem görsellerle fiziki yapılarını tanıtıyor olacağım. Daha sonra da e, videolarla birlikte size oyun şekillerini, iniş şekillerine kadar gösteriyor olacağım. E, uçuş özellikleri vesaire, bunları da birazdan bahsediyor olacağım arkadaşlar. Hemen Urfa bölgemize dönelim. Şimdi Urfa bölgemiz genelde filo kuşlarının beslendiği bir bölge olarak bilinse de e, bunu bazen bilerek yapıyorlar ama eskiden e, ezelden beri taklacı oyun kuşuna da meraklı bölgemizden biri. Aynı zamanda yörelerimize göre e, bir taklacı ırk özelliğine sahip bölgelerimizden biri. Net özelliklere sahip, diğer bölgelerden ayıran e, taklacı oyun ırkına sahip bir bölgemiz. Peki bu kuş nasıl bir kuştu? Hemen size bunu anlatıyor olayım. Şimdi arkadaşlar, ülkemizin genelinde sabuni olarak tanıttığımız, tanılan, bilinen kuş aslında Urfa yöresine ait bir kuştur. Şu anda değişik mutasyonlara uğramış, Türkiye'nin hemen hemen her yerinde sabuni kuşu var. Açığı var, koyusu var, paslı göğüslüsü var, tepelisi var, Irak kuşlarıyla kırılmış değişik böyle kaba büyük iri kuşları var, e, şebap kuşlarıyla kırılmış farklı renkleri var vesaire var, var oğlu var. Ama asıl menbaası, asıl çıkış yeri tabii ki Urfa yöresi arkadaşlar. Urfa yöresine ait bir kuşumuzdur. Şimdi Urfa'ya şöyle de bir parantez açmak gerekiyor. Urfa, Mardin ve Ankara arkadaşlar. Aynı zamanda hem meraklılar bu kuşa, şehir olarak söylüyorum. Hem meraklılar, en fazla merak edilen şehirlerden biri. Aynı zamanda ticaretini yapan şehirlerimiz. Ticaret yapıldığı için hem Musul'dan hem Irak'tan hem Suriye'den bayağı kendi kuşları da var. Bayağı kuşlar besleniyor, meraklılar ve başka kuşlarla da kırılıyor arkadaşlar. E, o yüzden çeşitlilik de çok fazla. Şimdi Urfa oyun kuşunu hemen anlatayım, anlatayım size kafanızda netleşmesi açısından. Daha sonra videolara geçeceğim. Pardon, sorunlarına geçeceğim. Daha sonra da videolara geçeceğim. Şimdi Urfa oyun kuşu arkadaşlar, minimumda söylüyorum, dört saat en az uçan bir kuştur. Hani çok şeyini söyleyeyim size, üç buçuk saat diyeyim. Hani bu kadar inerim. Daha üç saate inmem ama. üç buçuk saatle ortalama için söylüyorum, sekiz saat arası uçan bir oyun kuşumuz. E, hedefine belirli sefer aralıklarında gelir. Yani on beş dakika yirmi dakikada bir gelir. Süzülerek uçar arkadaşlar. Böyle hızlı bir uçum şekli yoktur.
E, Mardin kuşunun bir tık üst seviyesinde uçar. Yani orta menzilde ama Mardin kuşu biraz daha aşağıda uçar. Mardin kuşunun biraz daha üst seviyesinde uçar. Yüksekte uçmaz söylüyorum. E, ağır uçuş yapısına sahiptir ve başına buyruk bir kuştur arkadaşlar. Fişek tertibatı ilerleyen videoda daha net olarak göreceksiniz. Ortalama bol taklalı bir kuş, üç ile sekiz takla on takla arası değişen özelliklere sahip bir kuş. Kuşuna göre çıkıyor. Her kuş böyle çıkacak değil ama ortalama bu e, e, takla arasında bir kuşumuz. Bol taklalı bir kuşumuz. Kapatma falan yok. Yakından atış özelliğine sahip, ya atış derken şöyle kapatma özelliğine sahip diyeyim. Atış yok ama kapatma özelliği var. Kuş yakına gelerek kapatma yapabiliyor. Fakat başına buyruk bir kuş, çatıda besleyenler için uygun bir kuş değil. Şimdi kötülüyormuş gibi anlamayın kesinlikle. Ben kuşun özelliğini söylüyorum arkadaşlar. Ee, ama taklasına fişe, fişeğinde gerçek iyi bir Urfa kuşundan söylüyorum. Gerçekten e, zevk veriyor. Fişeği, e, taklası, seri gitmesi, e, güçlü olması e, gerçekten e, keyif veriyor. Fakat e, eski zamanlarda da e, aslında keyif veren bir kuş. Uzun saatler uçan bir kuş. sekiz saat uçuyor falan ve bununla da gurur duyulan bir kuş. E, ama günümüz şartlarında artık kuşçuluk anlayışı değişti. Bize maksimum iki saat, üç saat uçan kuş gerekiyor artık. E, makbulü bu şekilde. O yüzden hani bu kuşlar artık yavaş yavaş eleniyor. E, şimdi sıcak bir bölge olması zaten bu kuşun öyle e, çok sık seferlerde gelecek bir kuş özelliği barındırıyor olma imkanı yok yani. Sıcak bir iklim düşünün e, ve burada çok sık gelen bir kuş düşünün. Yani bu hayvanın bir canı var. Bu hayvanın kendini dinlendiriyor olması lazım. O yüzden kendini zaten uçuma veriyor ve belirli aralıklarla geliyor kuş arkadaşlar. E, şekil şemal olarak mat sabuni dediğimiz kuştur. Mat sabuni çok net olarak söylüyorum. Başka renklerle asla karıştırmayın. Orijinal kuşu mat sabunidir arkadaşlar. Ve çok büyük bir yapısı yoktur. Orta boy kuşlardır. Ee, küçük değildir ama orta boy kuşlardır arkadaşlar. Kesinlikle büyük bir kuş değildir. Urfa kuşu e, sabunisinden bahsediyorum. Göğüsünde pas falan olmaz. Mat dediğimiz e, koyu renk bir kuştur arkadaşlar. Bunun dışında e, bir de e, Arapları var arkadaşlar. Urfa bölgesinin Arapları var. Oyun stili olarak hemen hemen aynılar. Yine bunlar da uzun uçumlu kuşlar arkadaşlar. Bunların kanat yapısında da düşüklük vardır. E, yani kuyruğunun altındadır kanatları. Bunların hepsini detaylı bir şekilde zaten resimlerle, videolarla size birazdan gösteriyor olacağım. E, bu kuşlarda normalde özünde tepe yoktur. E, ama sonradan işte çok fazla kuş girildiğinden dolayı tepe, arka tepe, ayna kuyruk vesaire vardır. Normalde aslında tepesizdir. İşte aynası vesairesi olmayan kuşlardır ama E, şimdi Urfa bölgesi de aynı zamanda ne dedim, ticaretini yapan bir bölge. O yüzden e, ve e, coğrafi olarak da zamanda sıkıntılar yaşamış bir bölge ve e, biraz da maddiyat olarak arkada kalmış, zorlu şartlardan geçmiş bir bölge. O yüzden e, iyi kuşlar da satılmışlar arkadaşlar. Veya zor zamanlarda, işte kıtlık zamanında falan işte kuşları kesip yenildiği bile söyleniyor veya farklı ırklara vuru, vurularak kuşlar e, işte çoğaltılıp satılmış. E, işin ticaretinde yapılmış arkadaşlar. Hatta yani taklasız, takla ırkı olmayan e, düz uçumlu filocu kuşlara bile vurulmuş arkadaşlar kuşlar. Hani bu konuda net bilgi verebilirim. Ama bunu yapan, yani Mardin bölgesi de bu kuşları yaptı, böyle Ankara'da yaptı. E, hemen hemen e, tüm bölgeler bu işin ticaretini yapan, özellikle bu üç bölge kuşları kırdılar arkadaşlar bu ticaret anlamda. Bilen bilmeyen aldı kuşları, farklı kuşlar görünce meraklıyız zaten ülke olarak. Hemen alıyoruz çünkü iki binlerin başında şebap kuşu mesela çok yayılmıştı. Ee, sebebi de güzel olması, göze değişik gelmesi. İnsanlar sıkılmıştı artık taklacı ırkından, taklacı güvercinden sıkılmışlardı. Ama şu an mumla arıyoruz o kuşları. Bunlar zaten bildiğimiz şeyler. Bunları çok fazla şey yapıyorum ama Urfa yöresine ait olduğunu bilmiyorlar. Urfa yöresi de pek bu kuşa sahip çıkmıyor. Sebebi de şu, uzun uçumlu bir kuş olduğundan dolayı şu anki günümüz şartlarıyla düşünüyorlar ve o yüzden pek önemsemiyorlar gibi. Bu kuşumuz arkadaşlar Sivas kuşlarıyla kırıldığından dolayı şu anda ağırlıklı olarak aslında Sivas'ta bahsedilen sekiz saat uçan, on iki saat uçan kuşlar aslında Urfa kuşlarının kırıkları arkadaşlar. Çok net olarak bunu söyleyebilirim. Sivaslar da bu kuşa sahip çıkıyorlar, hatta tescil ettirmeye kalkıyorlar. Urfa kuşuna sahip çıkmışlar. Urfalıların bundan haberi yok. Onun da ötesine geçtim. Mardinler daha da ileriye gidiyorlar. Urfa'nın diyorlar taklacı ur kuşu yok, tamamen bizden aldılar diye böyle bir iddiada bulunuyorlar. Buradan Urfalılara sesleniyorum. Kuşunuza sahip çıkın. Kendi kuşunuz var. Ee, Arap düşük kanat kuşlar e, ve bunların mutasyonları, aynı zamanda sabuni ırkı sizin bölgenizin kuşları. Kuşların özellikleri uzun uçumlu kuşlar olması. Günümüz şartlarına bakmayın. E, günümüz yarışma şartları veya zevkler değişmiş olabilir ama sizin bir e, ülke olarak, yani ülke özür diliyorum, şehir olarak e, bir ırkınızın özelliği var. Buna sahip çıkıyor olmanız lazım. Çünkü siz sahip çıkmazsanız kimse sahip çıkmaz. Açık konuşuyorum. Günümüz şartları değişti. E, bakın Sivas bile şu anda almış sizin kuşunuzu kırmış. Kendi iyi kuşlarını bırakmış sizin, bence bana göre kuşçuluk anlamında söylüyorum. Şu anki şartlarda söylüyorum. Yanlış anlamasın, tırnak içerisinde söylüyorum. Bana göre kuşçulukta şu anda beslenmemesi gereken kuşları Sivas sahip çıkmış ve onları tescil etmeye çalışıyor. Eskiden tabii insanların boş vakitleri vardı, uzun uçumlar hoşlarına gidiyordu ama artık insanlar çalışıyor, hayat hızlı, teknoloji hızlı. Son elli yılda yapılan bütün teknoloji, bütün milyarlarca yıldır gelişen e, Gelişmelerin hepsinin ötesine geçti. Bütün hepsinden daha fazla bir gelişme sağladı. Buradan düşünebilirsiniz hayatın ne kadar hızlı bir şekilde ilerlediğini. Yani dünya var olduğundan beri e, buluşları falan düşünün. Her şeyi düşünün. Milyarlarca yıldan beri e, şu son elli yıldaki buluşlar, gelişmeler bütün hepsini kapsıyor arkadaşlar. Önüne geçiyor. Yani buradan düşünün. O yüzden hani yanlış anlaşılmasın sözlerim. Şu anki beslenmek istenen e, oyun kuşu mantığımızda da bize zevk veren oyun kuşu mantığımızda Urfa kuşu yer etmiyor. Fakat bence yine değerli kuşlar arkadaşlar. Hem görsellik anlamında hem uçuş anlamında. Ki bunun da meraklıları var. Mesela atıyorum e, Belçika'da vesaire tip kuşlar besliyorlar arkadaşlar. E, niye? Onların havada uçuş e, süresi çok fazla kaldığından dolayı tip kuşlar besliyorlar. Bunların yarışmaları var. Yani kendi kategorisi içerisinde ırk korunabilir, geliştirilebilir. Ama biz her şeyi aynı sepetin içine atmaya bayılıyoruz yani. E, tek tipe indirmeye bayılıyoruz. Yani kendi içerisinde değerli kuşları da e, onun içine sokup değersiz hale getirebiliyoruz. Hani benim amacım burada yöreleri anlatırken de tek amacım bu. Yoksa ben hani bir yörenin kuşunu ön plana çıkarmak, diğer yöreyi kötülemek amaçlı bir şey yapmıyorum. Şimdi arkadaşlar ben bir Erzurumlu olarak ne diyorum? Diyorum ki Erzurum beyazı diye bir şey yok. Ama bu demek değil ki Erzurum'da şu anda iyi beyaz yok demek değil yani. Veya Erzurum beyazı olarak tanınan kuşlar kötü kuş anlamında söylemiyorum bunu. O yörenin kendine ait bir kuşu vardır, ırkı vardır, özellikleri vardır. Bakın altı tane farklı bölge tanıttım şu ana kadar. Hepsinin görseli farklı değil mi? Bakıyorsunuz videolardan oyun şekli farklı, fişeği farklı, her şey farklı. Şimdi benim anlatmak istediğim, umarım zaten bilinçli, aklı başında insanlar anlıyorlar zaten. Burada şunu aslında çürütmeye çalışıyorum. İşte bir bölgeden çıktı, şu bölgeden çıktı, öyle bir şey olmadığını anlatmaya çalışıyorum size. Ve elinizdeki iyi kuşlara sahip çıkmanız gerektiğini anlatıyorum. Aynı zamanda elinizdeki oyun kuşunun da size bir şeyleri çağrıştırmasını, yerde baktığınız zaman, havada baktığınız zaman bir şeyleri anlatmasını anlatmaya çalışıyorum. Bu videolarda kanıtlamaya çalışıyorum. E bunda da başarılı olduğumu sanıyorum. Burada hala anlamayan, tuhaf tuhaf yorumlar yapan e, birkaç insan çıkacaktır. Herkesin anlama kapasitesi aynı değil. Mesela yani örnek vereyim kendi takipçilerimden de ki eleştireyim ki hani kendi takipçilerimi eleştireyim. Mesela biri çıkmış diyor ki e, ben Sivas kuşunu tanıtırken o kuşun kanatları düşük kanat, bu Urfa yöresine ait bir kuş. Yani orada düşük kanatı gördü ya, Urfa yöresine ait kuş. Yani cin olmadan daha bana şeytan çarpacak. Yani bana kuşu öğretecek. Ya o kuşa baktığınız zaman bir kere o kuşun e, kıçında yumurta olduğunu görmen gerekir. Tamam mı? En başından bunu söyleyeyim yani. O kuşun kıçında yumurta olduğunu görmen gerekir. O diyor pancar göğü diyor deriz biz. Öbürü de diyor ki pancar. Ya kimse demiyor zaten pancar göğü değil diye o kuş yani. Biz diyoruz ki o kuş Sivas yöresinin kuşudur. Sivas'ın öz kuşudur diyoruz. Bu kadar, bitti. Sen ister bunu Kırıkkale'de besle, istersen Kütahya'da besle, ister Kayseri'de besle, fark etmiyor. İstersen başka kuşa kır, tepe koy. Anlatabiliyor muyum? Biz ondan bahsetmiyoruz. Sen biri işte sabuni der, biri boz der, biri saraylı der. Bundan bahsetmiyoruz biz. Biz kuşun Ana özelliğini bahsediyoruz ve hangi yöreye ait olduğunu bahsediyorum. Yani ben bahsediyorum. Bunu bahseden de yok da ben bahsediyorum. Bana diyorlar sen nereden biliyorsun? Ya sen nereden biliyorsun var mı? Ben emek harcıyorum. Yıllardır kuşun içerisindeyim. Asıl sen niye bilmiyorsun? Sen niye bilmiyorsun? Sorun sende, bende değil yani. Ben istisnayım. Sorun sende. Sen niye bilmiyorsun? Bana soracağına sen nereden biliyorsun diye. Sen niye bilmiyorsun? Bunu kendine sorman lazım. Neyse arkadaşlar, çok uzatmayalım. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi şimdi detaylı bir şekilde size hem e, resimli hem de videolu şekilde anlatıyor olacağım. Kendinize iyi bakın. Başka serilerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, şimdi Urfa yöremize ait sabuni kuşumuzu size paylaşıyorum. Kuşumuz arkadaşlar, bulabildiğim orijinal fotoğraflara en yakın fotoğraflar bunlar. On binlerce fotoğrafın arasından seçiyorum. İnanın size e, doğru o, şekli şemali gösterebilmek için. Bu da yüzde yüz bir fotoğraf değil. Bunun birazdan detaylarına ineceğim zaten. Şimdi e, ama genel olarak yüzde doksan oranında tam bir Urfa oyun kuşunu temsil ediyor. Sebebi şu arkadaşlar. Orta boy büyüklükte bir kuş. Bakın Türkiye'nin genelinde şu anda büyük kuşlar var. Böyle süs kuşları, açık kuşlar, koyu kuşlar, kafası büyük, gagası şey, kafası kocaman. Ee, Urfa kuşu böyle değil arkadaşlar. Orta büyüklükte bir kuş ve göğüs yapısına özellikle bakmanızı istiyorum. Koyu bir renkte, yani pasmas vesaire böyle alacalı bulacalı renkler falan yok. Sadece şuradaki bu kuşumuzdaki paça yapısı bozuyor aslında. Orijinalliğini bozuyor. Bir de bunun gözünde biraz hani farklılık var. E, gagası da birazcık daha orada da bir kırıklık olduğunu gösteriyor ama orijinale yakın genel olarak bir kuşumuz. Şimdi burada daha orijinal, e, eşkal olarak birebir orijinal diyebilirim. Tam bir Urfa oyun kuşunu gösteriyor. Bunun da sadece göğüs koyuluğunda bir sıkıntı var. Açık bir kuş girilmiş. Bunun içerisine de kan girilmiş. E, burada da e, böyle bir kırıklık var. Ama gerçek anlamda e, fiziki yapısı itibariyle, tip yapısı itibariyle, eşkal itibariyle birebir Urfa oyun kuşunu tam temsil eden fotoğrafı. Sadece renginde biraz önceki kuşun rengi olması gerekirdi aslında. Bunu söyleyebilirim. Burada bir içerisinde bu kuşun e, beyaz bir kuş girilmiş arkadaşlar. Açık tonlarında bir kuş girilmiş. E, ama baktığınız zaman orta boy büyüklükte bir kuş. Paça yapısı da böyle olması gerekir. E, tam böyle e, çok büyük iri bir kuş değil arkadaşlar. Ve böyle çok da dik durmaz. Böyle dik durmaz. Duruşu bu şekildedir. Bu çok güzel bir örnek. Sadece biraz önceki kuşun koyuluğunu düşünebilirsiniz bu kuşta orijinale yakın olması açısından. Şimdi burada da yine Urfa yöremize ait anlattığım e, Arap kuşları var arkadaşlar. Bunların kanatları düşük oluyor. Bu da orijinal bir kuş değil ama orijinale yakın, en azından bizim anlayabileceğimiz orijinallikte bir kuş arkadaşlar. Bu kuşların göz yapısına bakın. Göz yapısı çevresi temizdir arkadaşlar. Gagası da zikirli bir gagadır. Sadece gagasının ucunda bir siyahlık vardır. Kanatları düşük kuşlardır arkadaşlar. Şimdi diğer bir fotoğrafa geleceğiz.
Şimdi burada da arkadaşlar yine görüyorsunuz düşük bir kanat yapısı, göz çevresi temiz, gagası zikirli. Burada ayna kuyruk bir kuşu görüyorsunuz. Bunlar da ayna kuyruk sonradan kuşlar girildiği için ayna kuyrukta olabiliyor, tepede olabiliyor, arka tepede oluyor, ön tepede oluyor, şeytan tepe diyebileceğimiz. Basık tepe bunlarda şu anda yok. E, ama bu kuşun işte içine kan girildiğini gösteriyor. E, ama normalde özü arkadaşlar tepesiz bir kuş. Bunu söyleyebilirim net bir şekilde. Şimdi burada başka bir versiyonunu görüyorsunuz. Bu kuşu da baktığınız zaman bunları özellikle bu fotoğrafları koyuyorum ki arkadaşlar gözünüz, gözünüzde bazı şeyler canlansın. Yani usta gözüyle de bakmaya başlayın. Gözle de bakmaya başlayın. Şimdi biraz önceki Arapları gözünüzde çağrıştırın ve bu e, kanatları düşük, göz çevresi temiz, gagası zikirli gibi. Bu ne demek arkadaşlar? Yani Arap'tan gelen gösteriyor. Bunu nasıl kanıtlıyor? Bir de ayrıca şeklinde vermiş. Koyu ne demek zaten? Altında siyah bir gen barındırdığını gösterir. Burada Araplardan geldiğinin işaretidir yani. Usta gözüyle de böyle bakabilirsiniz. Şimdi işte bana bazen soruyorsunuz ya, siz falcı mısın usta, nasıl biliyorsun bu kadar şeyi? İşte bir kuşa baktığımız zaman arkadaşlar arkamızda, kafamızda elli tane tilki dolanıyor. elli tane şu anki tabirle söyleyeyim. Android telefon gibi elli tane işlemci dolanıyor arkadaşlar kafamızda. Kuşun fotokopisini çekiyoruz. Burada sizin için güzel bir örnekti. Yine buraya baktığınızda hemen hemen aynı şey. Burada da nuhudi kahverengi tonlarında çikolata diyorsunuz ya veya bazı yörelerde deve tüyü diyorlar. Bu kuşa baktığınız zaman yine göz çevresi temiz, gagası hafiften zikirli bir kuş. Burada açık renk olduğu için belli olmuyor ama kanatları düşük. Bu da yine Urfa yöremize ait bir kuş olduğunu gösteriyor net olarak. Hani kuşları tanımanız açısından bunlar çok önemli örnekler olduğunu düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bu kuşun oyuna geliş şeklini göreceksiniz. Şimdi geldi hedefinin üzerinde patlattı gidiyor arkadaşlar. Fişek tertibatı birebir bu şekilde. Sıkıştığı zaman aşağı gelen, özellikle inmeye yakın aşağı gelir, zorlar arkadaşlar. Başına buyruk bir kuş kesinlikle hedefini terk eder. Burada da mesela artık iniş seferi gibi düşünün.
Vay yavrum sıfırdan girecek.
Şimdi tekrar koyuyorum görmeniz açısından. Dediğim gibi iniş seferleri bu şekildedir.
Geliyor, ben uçuyorum.
Çatıda besleyenler için arkadaşlar alttan yapışma tehlikesi vardır bu kuşların. Geneli yapışır. İlk başta yapışmaz ama sonlarında yapışır.
Vay yavrum sıfırdan girecek.
Bu da zaten inişte sıkıntılı olduğunun göstergesidir arkadaşlar. Birazdan inişini de göstereceğim size.
Geliyor, ben uçuyorum.
Ama dediğim gibi fişek tertibatına tekrar bir bakın. Geliyor hedefin üzerinde. Başına buyruk. Yani kuşla asla işi olmayan kuşlar arkadaşlar. Sizin kontrolünüz dışında oynayan kuşlar. Kendi bir sistemleri vardır. Bu şekilde oynarlar. Şimdi bu kuşun da inişi arkadaşlar. Bu kuşun iniş modeli de aynen bu şekilde görüldüğü gibi bu şekilde iner. Dümdüz, etrafında dönmeden iner arkadaşlar. Bu da aslında tehlikeye işarettir. En ideal şekilde arkadaşlar oyun kuşu kendi etrafına dönerek inmeli. Yani böyle düz, böyle vura vura iniş olmaması gerekir. Bu sıkıntılı bir iniştir esasında. Taklalı inse bile.